Su vardı önceden de şimdi kurudu abi maalesef.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki depremlerin ardından Göksun ilçesinin Kırsal Saraycık Mahallesi'nde arazide derin yarıklar ile yükselme ve çökmeler oluştu.
İkinci depremde 13 evimiz, 13 hanemiz tamamen yıkık durumuna düştü. 32 hane de ağır hasarlı olarak kaydedildi. Daha sonraki artçıların o küçük kırıkları, çizikleri binlerce artçı oldu. O artçılar da o küçük kırıkları maalesef dağıtarak tekrar talepte bulundular. Tekrar gelip bakacaklar. Bu 60'a kadar çıkacaktır. Kullanılamaz durumdaki evler 60'ın üzerine çıkacaktır.
Depremler Göksun ilçesinin Saraycık Mahallesi'nde de ağır hasara yol açtı. Arazide oluşan çöküntü ve yarıkların derinliği 2 metreyi bulurken bazı arazilerde ise yükselme oldu.
Fay hattı köyümüzün içinden geçti. İki tane evin tam altından geçti. Bir tanesi bu, bir tanesi de yukarıda. Yukarıdaki enkazdan zaten iki tane cesetleri çıkardık. Üçüncü günü bulduk. Köyümüzde 3 kişi enkaz altında kalarak öldü, vefat etti. Bir tanesini yaralı olarak kurtardık. 2-3 tane ameliyat geçirdi. Şu anda sağlık durumu gayet iyi, çok şükür.
Deprem sırasında mahallede yaklaşık 50 kişinin bulunduğunu belirten Saraycık Mahallesi Muhtarı Arslan Yaşar, "Birinci depremde köyümüzde hiç yıkım yoktu. İkinci depremde 13 hanemiz tamamen yıkıldı. 32 hane ise ağır hasarlı olarak kaydedildi" dedi.
Depremden sonra zaten yaklaşık 10 dakika diyeyim, abartılı söylemiyorum. Bu yukarıda Kaman Dağı dediğimiz Ahır Dağı'nın uzantısı, Kaman Dağı dediğimiz yerden kayalar yuvarlandı. 10 dakika boyunca böyle ürkütücü, devasa bir sesle çocukları korkutan, oraya buraya kaçışmasına neden olan bir gürültü söz konusuydu. Herkes panik halindeydi. Herkes korku içindeydi. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir profesör, yanında 3-4 kişi vardı, doçent. Onlar geldiler. Ben köyün bulunduğu yerin aşağı düştüğünü tahmin ediyordum. Hocaya sordum, burası aşağı düştü. Yok dedi, karşı taraf yukarı kalktı dedi. Yaklaşık olarak 3 metre kadar köyümüz batıya doğru kaydı ve 1,5 metrede karşı taraf, yani güney tarafı da yukarı kalkmış oldu. Böyle bir durum söz konusu.
Şuraya mı gireyim?